Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Oyun Canavarı ve bugün sizlerle birlikte Call of Duty Modern Warfare bir oynayacağız. Yani dört. Aslında dört diye geçiyor ama ilk oyunu bu. Evet arkadaşlar, lafı çok uzatmayalım isterseniz hemen oyuna başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Oyunda böyle şeyler var arkadaşlar. Bakın mesela bu oyun çok eskiden çıktı ama bayağı gelişmiş cidden, ben de çok şaşırmıştım ilk oynadığımda.
Good news first, the world's in great shape. We've got a civil war in Russia, government loyalists against ultranationalist rebels, and fifteen thousand nukes at stake.
Şimdi bu Al Esad
Just another day at the office.
Khaled al-Assad, currently the second most powerful man in the Middle East.
bizim düşmanımız. İşte onu öldürmeye falan çalışacağız.
Now, word on the street is he's got the minerals to be top dog down there.
Bu arada siz bana
Intel's keeping an eye on him.
And the bad news?
bakmayın, yaşı çok küçük olan arkadaşlarımız izlemesi daha iyi olur.
We've got a new guy joining us today, fresh out of selection. His name's Soap.
Evet, şimdi bizim ismimiz Sap.
Good to see you, mate. Take one of the rifles from the table.
Ee, şöyle bir buraya gideceğiz. Nereye gideceğiz? Heh. Şunu aldık. Tamam. Buraya geldik.
You know the drill. Go to station one and aim your rifle downrange.
Tamam. Bizim şimdi şeyimiz başlıyor.
Lovely. Now, shoot at the targets while firing from the hip.
Al. Tamam.
Stop aiming down your sights.
Çok iyi değilim bu arada.
I want to see you fire from the hip.
Allah.
Stop aiming down your sights. I want to see you fire from the hip.
Ha, L T'ye basmam diyor.
Stop aiming down your sights. I want to see you fire from the hip.
Şimdi L T'ye basıyor aynen.
Now aim your rifle downrange.
<laughs> Lan böyle çok zor.
Now, shoot each target while aiming down the sights.
L T'li
Now I'm gonna block the targets with a sheet of plywood.
hareket ettirmek. Diyor.
Bullets will penetrate thin, weak materials like wood, plaster, and sheet metal.
Ha.
I want you to shoot the targets through the wood.
Bak şurada zaten gözük gözüküyor.
Good.
Ee, yenileyelim.
Now I'm gonna make the targets pop up one at a time.
Bir tane.
Hit all of them as fast as you can.
Tamam. Tamam. Çok iyi değilim. Ee, aslında. Yani biraz yavaşım.
Too slow, mate. Try again.
Daha hızlı olanlar da var. Eskiden aslında hiç oynayamıyordum. Bu şu an bana iyi bile geliyor. Ee, çünkü eskiden hiç yapmıyordum.
Too slow. Come on, this should be a walk in the park for you.
Tamam. Yeniledik. Gelsene.
Şu an bu alıştırma. Bizim ismimiz Sap. Türkçe'de sabun. Ee, şimdi şunu da vuramadım. Ee, yani Türkçe'de sabun demek.
Again.
Yani ne alaka diyorsunuz? Ama cidden ben de şaşırdım. Şimdi komutanımız bizle dalga geçiyor. Sabun diye isim mi olur diyor. O da haklı tabii. Ama sonradan <clears throat> ne oluyor bilmiyorum onu.
Again.
Ee, şu an bildiğim kadarıyla böyle. Biz şu an alıştırmadayız. İsmimiz Sap. Hadi be. Bayağı mermi harcadık bu arada.
Too slow. Come on, this should be a walk in the park for you.
Hayır. Tamam. Sen de çok güzel. Yeni mi yenileyeceğiz?
Too slow. Come on, this should be a walk in the park for you.
Herhalde L T'ye basmayacağız bu sefer. Allah. Modern Warfare iki de var. Hayır. Modern Warfare iki de var.
Again.
Onu da bunu bitirince an oynayacağız. Ben L T'ye basınca daha iyi nişan alıyorum. Allah'ım ya.
You're still too slow.
Bak. L T'ye basmamam gerekiyor herhalde. Ama bu da ne biçim bir şey ya.
Too slow. Come on, this should be a walk in the park for you.
elli keredir vuruyoruz yeter. Bu gerçek insan olsaydı canı çıkardı. Hı. Ama neden bitmiyor ki?
You're still too slow.
Vuruyorum aslında. Çok güzel. Tamam.
Too slow. Come on, this should be a walk in the park for you.
Bitti mi? Yok. Ben bu oyunun yarısını oynamıştım bir denemek için. E siz de diyeceksiniz ki şimdi denemek için yarısı mı oynanır? Aslında denemek için değil de amacım eğlenmek içindi. Sonra dedim ki ama madem ben bu oyunu oynayabiliyorum, videosunu da çekeyim dedim.
Too slow. Come on, this should be a walk in the park for you.
Artık böyle Xbox'tan videolar gelecek. İstediğiniz oyunu söyleyin. Tamam. Masaya değildi. Pardon.
Again.
Allah'ım yarabbim. Ah.
Tamam. Onu da indirdim ya herhalde.
Again.
Güzel. Artık telefondan Clash Royale falan gelmeyecek. Bitmedi mi Allah'ım ya.
Again.
Gel. Sen de gel. Sen de gel. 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 Hı. Güzel.
Too slow. Come on. This should be a walk in the park for you.
Bitmedi mi? Herhalde mermi bitene kadar olacak. Anlamadım ki ben de. Ah. Tamam. Geçtik. Bitti. Şimdi tekrardan buraya geldik.
Proper good job, mate. Now go get a sidearm from the armory.
Ha.
Good. Now switch to your rifle.
Y'ye bas diyor. Bastım Y'ye.
Now pull out your sidearm.
Ne istiyorsun benden ya?
Remember, switching to your pistol is always faster than reloading. All right, Soap, come this way.
Ha.
Using your knife is even faster than switching to your pistol.
Ha, bunu göster.
Knife the watermelon.
Tamam.
Nice. Your fruit killing skills are remarkable.
Şimdi gidelim buradan.
Captain Price wants to see you.
Tamam. <clears throat> Bu arada arkadaşlar bu videolar biraz uzun sürecek. Çünkü oyunun kayıt olması için illa bir görevin bitmesi lazım. Böyle yani hangi oyunu isterseniz söyleyin. Mesela e, ne bileyim Anomaly Agent var. Onu oynayabilirim. Minecraft var. Kaptan Price.
It's the F N G, sir.
E, Minecraft'ta şey survival oynayamam.
Go easy on him, sir. It's his first day in the regiment.
Right. What the hell kind of name is Soap?
Zaten Minecraft'ı sevmiyorum da.
How'd a muppet like you pass selection?
O ayrı.
Soap, it's your turn for the C Q B test.
Ee, mesela E F C yirmi dört var.
Everyone else head to observation. For this test, you'll have to run the cargo ship solo in less than sixty seconds.
Ondan sonra FIFA yirmi üç var.
Gaz holds the current squadron record at nineteen seconds.
G T A beş var. G T A dört var.
Good luck. Climb the ladder over there.
Başka işte bir sürü oyun var. Tamam.
Ee, ne yapacağız? Hmm, şuraya mı gideceğiz? Bunu ne yapacağız? Ha, merdiven şuradaymış. Merdivene çıkma şeyi de pek güzel olmamış. Tamam. Silahı değiştirelim.
Pick up that M P five and four flashbangs.
Allah! Neden öldüm ya? Yere düşüp öldüm bir de.
Pick up that M P five and four flashbangs.
Tamam. Güzel. Şurada İngiltere bayrağı.
So, equip your M P five.
Evet. Ha, şunları alacağız. Tamam. Anladım.
So, equip your M P five.
E.
On my go, I want you to rope down to the deck and rush to position one.
Tamam, completed. Geçtik.
After that, you will storm down the stairs to position two. Then hit position three and four, following my precise instructions at each position.
E. Ne olacak? Heh.
Grab the rope when you're ready.
Allah.
Go, go, go!
Burası çok zordu.
Hit the targets!
Hatırlıyorum. Nereden girip nereden çıkacağımı bilmiyorum.
Hit the other targets. Position two, go! Hit the target! Flashbang through the door! Flashbang through the door!
Tamam.
Position four! Hit the targets!
Allah.
Position five, go! Hit the targets!
Tamam, buradan çıkılıyor.
Six, go! Flashbang through the door!
Nereye flashbang atacağız?
Flashbang through the door!
Ee, buraya mı?
Flashbang through the door!
Yok, buraya da atmayacağız.
Go back!
Allah'ım.
Six, go! That was too slow. Come back to the ladder and start over.
Nereye flashbang atacağımı falan bilmiyorum ki.
Go, go, go!
Tamam.
Hit the targets! Position two, go! Hit the targets! Flashbang through the door!
Tamam. Çok güzel.
Position four, hit the targets! Position five, go!
Hit the targets. Six, go! Flashbang through the door. Hit the targets. Final position, go! Sprint to the finish.
Hayır. Çıkacağım. Tamam.
Sprint to the finish.
Oğlum. Lan.
Sprint to the finish.
Lan. Oğlum nereye gideceğim lan?
Sprint to the finish. Sprint to the finish.
Oğlum. Lan.
Sprint to the finish.
Of. Geri geri.
Sprint to the finish. Too slow. Get your shite together, boy. Do you think I'm taking the piss?
Nereye gideceğimi bilmiyorum.
Go, go, go! Hit the targets!
Yaş. Şuradan.
Position two, go!
Tamam.
Hit the targets! Flashbang through the door!
Çok güzel.
Position four, hit the targets!
Ay.
Position five, go!
Atmayacaktık. Ha, atacak mıydık? Evet evet.
Hit the targets!
Atacaktık herhalde. Hı.
Six, go! Flashbang through the door!
Hı.
Flashbang through the door!
Tamam.
Flashbang through the door!
Şuraya.
Hit the target!
Geçtik.
Final position, go!
Şimdi nereye gideceğiz?
Sprint to the finish!
Ya.
Not bad, but not that good either. Climb up the ladder if you want another go.
Allah'ım ya Rabbim.
Otherwise, come over to the monitors for a debrief.
Ben L S'ye basacağıma R S'ye basıyormuşum ya. Ben de diyorum ki niye olmuyor Allah'ım ya.
Gentlemen, the cargo ship mission is a go.
altmış bir, bir saniyede.
Get yourselves sorted out. Wheels up at oh two hundred.
Yani bir dakika bir saniyede yaptık.
Dismissed.
Ee, regular. Ben bunları bilmiyorum ki.
Survivor. Skills. Combat. Arkadaşlar biz burayı kesiyoruz. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şimdi ben bunları, bunları çeviriden baktım. Bir şeyler diyor, düzenli işte sertleşmiş falan diyor da ben bunları pek bir anlayamadım. Şurada önerilen var. Onunla şey yapacağım. Önerilene gireyim. Tamam. Şimdi başlıyoruz. S A S. Bu arada burayı geçebiliyoruz. Yorumlara yazın istersen, isterseniz geçmeyeyim. Ama ben geçmemeyi düşünüyorum. Zaten hikayeyi anlamak için geçmemek lazım. Şimdi burada bir gemi var.
Bravo team, the intel on this op comes from our informant in Russia.
Düşmanlar kırmızı olmuş nedense.
The package is aboard a medium freighter, Estonian registration number five two seven seven five.
Evet. Hadi hadi hadi, tamam tamam. Anladık.
There is a small crew and a security detail on board.
Şimdi
Rules of engagement, sir.
o ses ne?
Crew expendable.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Herhalde dışarıdan bir ses geliyor.
Base plate, this is Hammer two four. We have visual on the target. E T A sixty seconds.
Yani geçti.
Copy, two four.
Allah. Neredeyiz lan? Gemiye bak.
thirty seconds, going dark.
Ben bu görevi oynamıştım. Call, Call of Duty Modern Warfare birde en sevdiğim görev budur.
ten seconds. Radio check. Go to secure channel.
Güzel bir görev. Aşırı severim.
Lock and load.
Green light.
Zaten yarısından biraz daha az oynadım.
Go, go, go.
Herhalde. Allah. Öyle.
Weapons free.
Tamam.
Bridge secure.
Hold your fire.
Yanlardaki ekran beni çok rahatsız ediyor ama.
Gaz, stay in the bird till we secure the deck. Over.
Roger that.
Ha, indiğimizde de adam çıkacaklar.
Squad on me. Stairs, clear.
Aa, içki mi işte? Manyak.
Last call. Hallway, clear.
Aa, pardon lan. Vallahi şaka yaptım. Öldünüz değil mi?
Sleep tight. Crew quarters clear. Move up.
Tamam. Nereye gittin sen?
Forward deck is clear.
Şşş.
Green light on Alpha.
Beni bırakmayın.
Go.
Oğlum. Hı. Sadece bu arada söyleyeyim.
Ready, sir.
Sadece bu görevde gene ekranlar böyle durdu.
Man out. Three meter spread.
Yoksa aslında öyle değil. Tamam.
Çok güzel.
Got two on the platform.
Gidiyoruz.
I see them.
Hiçbir yerde adam yok ki. Biraz adam çıksın.
Weapons free. Roger that.
Ee, evet.
Target neutralized.
Bu da aslında bir nevi bir hani baştan e, şey test gibi düşün.
Tango down.
Az önce yapmıştık ya. O da bunun gibi yani o kadar aman aman zor bir şey değil.
We've got company.
Kim ateş ediyor? Kimsin lan?
Hammer two four, we've got tangos on the second floor.
Lan?
Copy.
Oh.
Engaging.
Ne oldu? Öldürün. Dur.
Bravo six, Hammer's at bingo fuel. We're bugging out.
Helikopter öldürün.
Big Bird will be on station for evac in ten.
Çok pardon.
Copy, Hammer. Wallcroft, Griffin, cover our six.
Mesaj.
The rest of you, on me.
Roger that.
Hadi. Dön bir. Bir sürü de mermi varmış ha.
I'm gonna keep this for close encounters. Two right, mate.
On my mark, go.
Aha.
Check those corners.
Geri.
Check those corners.
Bir var mı lan?
Clear right. Clear left.
Ortaya çıkan.
Hallway, clear. Move up.
Hadi. Al. Ha biri var. Koş ya.
Stairs, clear.
Movement right.
Pardon. Oh. Oğlum ödümü kopar. Şey, şunu. Burada var mı?
Tango down.
Hallway, clear.
Clear left.
Tamam. Çok güzel.
Check those corners.
Ready, sir.
Move up.
Hay. Ha! Oğlum neredesiniz lan?
Stand by, on my go.
Standing by.
Kime? Sen mi ateş ediyorsun lan? Oğlum ben de bir an.
Flashbang out. Go.
Şeref.
Catwalk clear. Got you covered. Move up.
Az önce bir an. Ne oluyor lan? Biri beni itti herhalde.
Squad on me.
Az önce böyle kolaydı da.
Forward area clear. No tangos in sight.
Ha, şu an değilmiş.
Move up.
Şimdi o kadar kolay değil.
Keep it tight.
<laughs>
Zero movement.
Ben önümüz
Gaz, right side.
I'm on it.
diyor.
Stack up.
Açsana.
Ready, sir.
Çık.
Go.
Clear left.
Üf, bir çıkın ya.
Move.
Movement right.
Aa. Oğlum itme lan.
Move up.
Ay dur. Allah. Yanlışlıkla yaptığımı görseniz. Sen Kaptan Price. A ya ben vuracaktım ya. Kilimi niye çalıyorsun? Tamam. Atlayalım mı? Ah. Tabii canım az gitti. Doğal olarak. Ne yapıyorsunuz lan? Biri mi var orada? Allah. Varmış. Ben mi vurdum? Kim vurdu?
Forward area clear.
Gelin.
Move.
Kaptan gelsene.
Clear left.
Oğlum bak bana, beni
Clear right.
Tack up.
itmeyin.
Stand by. On my go.
Size sıkarım ha. Allah.
One ready. Two ready.
Ben vurdum. Hı.
On my mark. Go.
Tamam. Ha bu flashbang değil. Oğlum. Gelmeyin lan. Wings değil. Tamam. Ya benim kilimi niye çalıyorsunuz ya? Ay ay. Arkadan birisi gelirse ne diyorum?
Tango down. Report.
Kaçarım lan.
All clear? Roger that.
Zıplaya zıplaya kaçarım.
I'm getting a strong reading, sir.
Aha.
You might want to take a look at this.
Bu ne lan? Mezar mı? He.
It's an arrow.
Sıkın sen de beni de ölsünler.
Baseplate, this is Bravo six. We've found it. Ready to secure package for transport.
Ne yapacağım ya?
No time, Bravo six. Two bogeys headed your way fast.
Allah.
Grab what you can and get the hell out of there. Fast movers. Probably MiGs. We better go.
Tamam, görev completed.
So, grab the manifest in the container. Move!
Ha pardon. Şey, X'e basılı tutacaktım. Tamam dur.
All right, everyone topside. Double time.
Video bayağı oldu bu arada. Şuradan da kaçalım da. Videoyu
Warcroft, Griffin, what's your status?
Already in the helicopter, sir. Enemy aircraft inbound. Bravo six, come in.
Ne oldu lan?
Bravo six, what's your status?
Oğlum.
The ship's sinking!
Su girdi, gemi patladı.
Come in, damn it.
Tuzak kurmuşlar herhalde.
Big Bird, this is Bravo six. We're on our way out. On your feet, soldier. We are leaving.
Aa, koşamıyorum da. Yani tüm gücümle koşamıyorum.
Get to the catwalk. Move, move, move.
Move your asses. Come on, let's go.
Hasar aldık ya. Aa.
Back on your feet. Let's go.
Koş lan. Yan görüyorum et, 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 etrafı ya.
Go, go. Keep moving.
Konuşamadım.
He's breaking away.
Oğlum gitsene.
Come on, come on.
Gemi yemin ediyorum başına yak. Ha şimdi düzgün görmeye başladım. Ha, şimdi de aşağıyı görüyorum. Oğlum bu ne biçim şey lan?
Bravo six. Where the hell are you?
Suda mı koşuyoruz biz şu an?
Stand by. We're almost there.
Koş koş koş.
Which way to the helicopter?
Gemiye su doldu, doldu ya, biz suyun içinden mi koşuyoruz?
To the right, to the right.
We're running out of time. Come on, let's go.
Keep moving.
Koş koş koş. Go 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 go. Tut. Ölüyordum lan az kalsın. Tamam.
Dutch.
Güzel. Görev tamamlandı.
We're all aboard. Go.
Roger that. We're out of here. Base plate, this is Big Bird.
Gemi battı bu arada, baksana ya.
Package secured, returning to base. Out.
Şey, Titanic'e benzedi. Tamam. Oo. Bu arada bu remaster'ı, onu söyleyeyim. iki ve üç remastered olmayabilir bu arada. <clears throat> Bu arada. Boğazım sanki biraz ağrıyor. Yani bazen böyle diye çıkıyor. Tamam. Şunu da geçelim artık. Kaydedelim. Burayı zaten yine izleyeceğiz. Ben geçeceğim burayı.
Cars inbound.
Sonraki videoda yine izleyeceğiz. Geçsene.
Continue tracking.
Oğlum geç lan. Geçilmiyor mu? Dur. Hayır, geçiliyordu. Geçme tuşunu unuttum. Oğlum tamam geç, bana ne? Heh. Tamam. Şimdi durduralım. Evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadar olsun. Herkese iyi günler, iyi oyunlar. Bay bay.